Herkese merhaba arkadaşlar, ben Halil Yüce, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Türkiye'nin en uzun yapısı olan Çamlıca Kulesi'ne gideceğiz arkadaşlar. Ondan önce nasıl geldiğimi size aktarayım. Ben metrobüsle geldim. Mecidiyeköy'de bindim ve Acıbadem durağında indim. Ve şu an o tarafa doğru gidiyorum. Şu an ben bu yokuşu çıkacağım. Gördüğünüz gibi. Bu arada biz şu kuleye çıkacağız. Evet, şimdi koskocaman yokuşu çıktıktan sonra biraz bilgi vereyim size dedim. Evet, Çamlıca Kulesi 2016 yılında başlayıp 2021'de biten bir kule. Deniz seviyesinden 587 metre sanırsam yükseklikte. Bu kuleye çıktığımız zaman tamamen İstanbul'u gözler altına alacağız. Yani tamamen bir kuş bakışı, ne bakışı olacak? Kuş bakışı. Aynen, kuş bakışı olacak arkadaşlar. <laughs> Bu arada videolarımda çok aşırı derecede arkadaşlar kelimesini kullanmışım, inanılmaz derecede. Çünkü ilk videom olmasına rağmen sürekli karşımdaki insanlara bir şey aktaracağım. Karşımda insanların olduğunu bulduğum için, bildiğim için nasıl hitap edeceğimi tam anlamıyla bilemediğimden dolayı ben de sürekli arkadaşlar kelimesini kullanıyorum. Bu arada buralarda böyle büyü salonları falan, böyle etkinliklerin olduğu yerler var arkadaşlar. Bayağı bir. Ve şu ablamız da şurada spor yapıyor. Çok iyi. Evet, sonunda gelebildik. Vallahi öldüm o kadar yokuş çıkmaktan. Bu arada geldiğiniz zaman şöyle şuradan bir güvenlik girişinden giriyorsunuz. Şöyle sonra buradan böyle kuleye doğru gidiyoruz. Bu arada yokuşta inanılmaz, yani öldüm geberdim diyebilirim. Çünkü bayağı bir yokuş çıkıyoruz. Yani bildiğin dağ yürüyüşü yapıyoruz gibi oluyor. Ama daha modern, böyle yollar düzgün, temiz, güzel. Böyle bir dağ yürüyüşü yapıyoruz diyebilirim. Öldüm öldüm. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Hadi gidelim. Burası giriş kısmı. Ve buradan içeri giriyoruz.
Merhabalar. Hoş bulduk. Merhabalar. Teras katı için bilet alacaktım da.
Tabii. Tek kişilik.
Evet, öğrenci.
Tabii. Bir öğrenci kimlik kartınızı görebilir katı ücretimiz.
Tabii.
Bir de 9-10 dakikalık bir simülasyonumuz var.
O ne?
4D bir sinema. Hezarfen Çelebi'nin simülasyonu. Kuleden atlayış yapıp İstanbul'un tarihi noktalarını Hezarfen Çelebi'nin kanatlarında uçarak geziyorsunuz.
Ha, o şeyde Galata Kulesi'ndeki gibi mi?
Yok efendim, çok farklı.
Ay, şu an bilet aldım. İçeri göstermedim. Merhabalar. İçeri. Evet.
Sağ tarafta iki tane de bekledim şansım.
Buradan bekleyeceğiz mi?
Birazdan böyle alacağım.
Kuleye çıkıp sonra sinemaya gelsek olur mu?
Çok beklersiniz diye dedim ama siz nasıl isterseniz. Buyurun buradan kuleye çıkabilirsiniz. Aşağı indiğinizde izlersiniz.
Sürmez çok değil mi? Buraya geldiğimde çok beklemem değil mi?
Yok, bu kule tam saate göre aşağı.
Ha tamam o zaman. Teşekkürler. Bu arada arkadaşlar geldiğiniz zaman girişte şuradan biletler falan alıyorsunuz. Bu arada ekstradan sinema tarzında bir şey de varmış burada. İlk defa duydum. Burada böyle kafe tarzında bir şey var. Merhabalar. Şöyle elim dolu da <laughs> seyyar için hangi bilet çıkayım dedim. Buyurun. Teşekkürler. Bu bende kalacak değil mi? Şu an ilk terasa çıkalım dedim. Merhabalar. Girmedim daha ama onu dedim terasa çıkayım ondan sonra. Girdiniz mi siz? Çok güzel miydi? Güzelmiş bayağı. Asansör bekleyeceğiz. Çok pis kokuyor.
Anne. Baksana orada dışarıya.
Şu an teras nereden çıktı? Teras katına geldik. Oh my god. Şimdi arkadaşlar ilk size buranın biraz içini gezdireyim. Böyle iç kısmını biraz gezdireyim. Sonra dışarı göstereceğim size seyir kısmını. İçi böyle daire şeklinde, daha çok böyle yuvarlak daire şeklinde. Şöyle. Lavabolar var arkadaşlar teras katında. Fotokopi sanırsam, ya fotokopi ya fotoğraf gibi bir şey çıkarma yeri de var. Fotoğraf çekimi sanırsam. Maket. Kulenin maketi arkadaşlar. Maket yapımı. Hediyelik eşyalar falan yeri. Dediğim gibi böyle burada şey var.
Böyle küçük bir kafe tarzında bir şey var. Böyle şurası sanırsam geliş kısmı. Yani şurası asansör kısmı, iniş çıkış yeri. Çok büyük ya. Arabalar sivrisinek gibi. Şurası Çamlıca Kulesi, Çamlıca Tepesi oluyor arkadaşlar. Orman tarzında bir yer. Şöyle. Dediğim gibi arkadaşlar bayağı bir yüksek. Lavabo neredeydi? Pardon. Sesli de konuşamıyorum. İnsanlar var ya, bayağı böyle kalabalık olduğu için. Her yerde ses var, birileri var, konuşamıyorum. Nerede şöyle bir lavaboya gidelim, erkek lavabosunda. Burası böyle erkek lavabosu arkadaşlar. Burada ben. Merhaba. Şimdi arkadaşlar ben burada bitiriyorum videoyu. Aşağı sinema simülasyonlu bir sinema salonu varmış. Oraya gideceğim. Şimdi ben kamerasız bir buranın tadını çıkarayım. Biraz fotoğraflar çekeyim, videolar çekeyim. Yani hikaye çekeyim, daha doğrusu hikaye atacak videolar çekeyim. Daha sonra aşağı ineceğim ve aşağıda size göstereceğim. Şimdiden sizi öpüyorum. Bay bay. Allah Allah. <laughs> Şimdi aşağıya indim. Şöyle şuradan geldim, aşağı indim ve şimdi sinemaya girecekmişiz. Ne zaman?
Biraz bekleyin, ben haber vereceğim.
Biraz bekleyecekmişiz.
Bu gideceğimiz sinema arkadaşlar simülasyonlu bir sinemaymış. Hezarfen'in kuleden atlayışı, daha sonra suya inişi, suya değişi, su altından bir şeyler dediler. Bu tarz bir şeyler dediler. Tam anlamadım ama bu tarz bir şeyler dediler. Ben de tamam dedim, olur dedim ve bileti aldım. Birazdan girecekmişiz sanırsam. Saat kaç? Saat 33 geçiyor. Bilmiyorum yani, birazdan alırlar diye düşünüyorum. Böyle güzel, yani inanılmaz karşılıyorlar bu arada. Çalışanları inanılmaz karşılıyor. Cidden takdir ediyorum o konuda. Şimdi sinemaya da gidelim bakalım nasılmış, neyin nesiymiş. Bu arada kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü sizin için böyle uğraşıyorum. Yani bir videoyu çok görmeyin bana lütfen. Evet, şu an giriyoruz. Şöyle biletleri okutuyoruz sanırsam. Merhabalar. Hoş bulduk. Şöyle gireceğiz. Bu arada arkadaşlar içeri şöyle tamamen simülasyon dahilinde diyebiliyorum.
Düşme ha.
Dur ben şey yapayım.
Şöyle. İçeri çok iyi. Merhabalar. Şöyle oturduk. Ay dur şunları kaldırayım. Çok heyecanlıyım. Kemer kopuk, şansıma tüküreyim. Şimdi buldum. Benim nedir bilmiyorum.
Ben Hezarfen, bin fenli adam.
Hezarfen Ahmet Çelebi. Asırlar önce Galata Kulesi'nden kanatlarımı takarak Üsküdar'a uçmuş idim. Şimdi ÇAMLICA Kulesi'nden sizleri küçük bir yolculuğa çıkaracağım. Dünyanın göz bebeği, Asya ve Avrupa'yı birleştiren İstanbul'u seyreylemeye hazır mısınız? O zaman haydi bismillah.
Oha, çok iyi. Şu an burası böyle sallanıyor. Oh. Oh my god, çok gerçek gibi hissediyorum.
Arkadaşlar Hazarfen
Şu an uçuyoruz gibi oluyor.
gerçekten de inanılmaz efektleri, havadaki kanatlı uçuşlar, bulunduğumuz yerdeki sinyallerin ve hatta
Oha, çok iyi. Ay. Şu an her yerden su geliyor. Gerçek halde arkadaşlar, su geliyor, rüzgar geliyor. Yani bildiğin gerçekçi yaşıyoruz şu an. Oha. Oh my god, çok iyi.
Son yıllarda büyük bir şekilde tamamlanmış bazı projelerinde muazzam. Gerçekten muazzam.
Köşkler.
İki muhteşem oldu arkadaşlar.
Aa, burası kapalı çarşı. Dünyanın en eski kapalı çarşısı ve 4000 dükkan bulunuyor içinde. Buranın YouTube videosunu da çıkardım arkadaşlar. Büyük ihtimal bu videodan önce paylaşmış olacağım.
Galata Kulesi'ne çıkmıştık zaten hatırlıyorsanız.
İşte o. Çamlıca Kulesi.
Aa, bizi çekiyorlar gibi oluyor. Arkadaşlar inanılmazdı yani. Buraya geldiğiniz zaman buraya girmeden çıkmayın buradan. Yani inanılmazdı ya. Öyle böyle bir şey yok. Buradan girdiğiniz zaman böyle buradan bilet alıyorsunuz. Yani mükemmeldi, böyle bir şey yok. Çıkış yeri ayrı, giriş yeri ayrı olduğu için ben dalmaktan, videoya odaklanmaktan artık çıkış yerini görmedim. Ne? Nasıl?
Durmadık ki. Ne yesek nereye gitsek? <laughs>
İnanılmazdı. Böyle bir şey yok. Şu an güneş vuruyor. Evet arkadaşlar, bugünkü YouTube videonun sonuna geldik. Geldiğin zaman sinema yerinde izlemeyi unutmayın. Kesinlikle gidin oraya. Simülasyon oluyor arkadaşlar, böyle su geliyor, rüzgar geliyor. Abi böyle bir şey olamaz. Tamamen İstanbul'u tanıtıyorlar. Uçuyorsun yani bildiğin. İnanılmaz üzeri inanılmaz. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve YouTube videomu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.